İran'ın en güzel yapılarından birinde Gülistan Sarayı'ndayız. Gülistan, gül bahçesi anlamına geliyor. Burası klasik İran mimarisinin en güzel örneklerinden bir tanesi. Burası kesin olarak bir tarih verilmemekle birlikte Şah Tahmasp zamanında yapımına başlandığı söyleniyor. İlk yapıldığında yani bin beş yüz yirmi dört bin beş yüz yetmiş yılları arasında yapıldığı düşünülüyor. İlk yapıldığında burası bir saray olarak düşünülmemiş. Aslında bir kale olarak yapılmış. Fakat ilerleyen dönemlerde özellikle Kaçkar döneminde büyük oranda saray hüviyeti kazandığını söyleyebiliriz. Tahran'ın başkent olmasından sonra burası da daha fazla önem kazanıyor ve o hanedan ailesinin ikamet ettiği bir saray haline geliyor. Önce Safevi Hanedanlığı, sonra da Kaçkar Hanedanlığı burayı saray olarak kullanıyorlar, ikamet yeri olarak kullanıyorlar. Fakat Pehlevi Hanedanlığı'ndan sonra hanedan ailesi ikamet için Sadabad Sarayı'nı kullanmaya başlıyor. Burası da sadece yabancı elçilerin, yabancı misafirlerin kabul edildiği bir e, mekan haline geliyor. Burası bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar saray olarak kullanılıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran'da İslam devrimi oluyor ve burası müze haline getiriliyor ve ziyarete açılıyor. iki bin üç yılında da UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınıyor. Sarayda sekiz farklı bölüm var. Bu sekiz farklı bölümden bazılarını gezeceğiz biz, bazılarını gezmeyeceğiz. Gezmeyeceğimiz bölümler daha çok galeri bölümleri. Yani içerisinde resim ya da farklı objelerin sergilendiği bazı bölümler var. Bunları gezmeyeceğiz. Sebebi tamamen ekonomik. Burada müzeye giriş ücretleri yabancılar için oldukça yüksek. Bu yüzden biz de ana ve en önemli bölümleri seyahatimize dahil ettik. Hem zamandan hem de fiyattan tasarruf edebilmek için.
İran'da eski tarihi binalarda, mimari yapılarda bu aslan figürlerine sıkça rastlıyoruz. Eskiden İran'ın sembolü aslan olduğu için aslan figürlerine, aslan heykellerine eski mimari yapılarda, tarihi eserlerde sıkça rastlamak mümkün. Yukarıda yine aynı şekilde aslan resimleri yer alıyor. Elinde kılıç olan bir aslan.